Rica etsem, ellerinize bakar mısınız? Ellerinizi okur musunuz? Elleriniz konuşuyor, farkında mısınız? Elleriniz ne diyor size? Ellerinizi ara sıra dinleyin. Ellerin hafızası var. Ve tukellimuna eydihim. Bize onların elleri konuşur. Eller konuşur. Ellerimiz yaptıkları iyilikleri söyler, kötülükleri de. Uzandığı güzellikleri söyler, çirkinlikleri de. Yaptıklarını, inşa ettiklerini, bina ettiklerini söyler. Yıktıklarını, mahvettiklerini, bozduklarını da söyler. Eller var, yapan eller, bina eden eller, tamir eden eller, sağlık dağıtan eller, şifa dağıtan eller, umut dağıtan eller, güzellik dağıtan eller. Eller var, yıkan eller, mahveden eller, dumura uğratan eller, hastalık dağıtan eller, mikrop gibi, virüs gibi eller, ölüm dağıtan eller, ölüm, özellikle ölüm dağıtan eller. Hem de diller Allahu Ekber derken eller ölüm dağıtıyor. Nasıl bir dildir, nasıl bir eldir, nasıl bir Allah'ın var senin ki ölüm dağıtıyor. Yaşamı yaratan Allah'ın yarattıklarına nasıl kıydın da canını alıyorsun? Nasıl cesaretin var senin? Nasıl bir küstahlığın var? Dolayısıyla eller emeği temsil eder. El deyip geçmeyin. Kur'an'da da emeği temsil ederler. Yedullahi fevka eydihim. En yüksek düzeyde. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Allah'ın eli. Eğer bir organ Allah'a nispet ediliyorsa orada dur. Ne demek bu? Olağanüstü dikkatli ol demektir. Olağanüstü dikkatli ol. Niye? Allah'tan rol çalmaya kalkma. Elini Allah'ın eli ilan etmeye kalkma. Sadece Allah'a ait olanları yaptığını, yapacağını, tuttuğunu, ettiğini, edeceğini zannetme. Yani elini yaratılmış mahlukat eli olarak kullan. Eline Allah'lık yakıştırma.
Bu çok önemli. Doktor olabilirsin, harika. Sağlık dağıtıyorsun, muhteşem. O ellerle insanları sağlığa kavuşturuyorsun. Hatta ölmek üzere olan insanları hayata döndürüyorsun falan. Çok güzel, muhteşem. Fakat sakın tanrılık pozlarına yatma. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla işte aynısı din adamı olabilirsin tırnak içinde. Aynısı efendim savaş sektöründe olabilirsin tırnak içinde. Ama tanrılık pozlarına yatma. Elinle ölüm dağıtma. Dikkat et. Elini doğru kullan. Onun için yedullah, Allah'ın eli. Allah'a ait, Allah'a isnat edilen insana ait unsurlar zorunlu olarak mecazdır. Başka türlü bir dil kurmak mümkün değildir. Çünkü insana insan dili üzerinden konuşulmaktadır ve Allah'a nispet edilmesi mecazi olduğu için Allah'ın sonsuz kudreti anlamına gelir. Sonsuz gücü, sonsuz. Çünkü eller gücü de temsil eder, kudreti de temsil eder. Aynı zamanda eller her zaman emeği temsil eder. İşte tebbet yeda Ebi Leheb'in. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Tebbe kurudu da. Niye? İki el. Malı ve kazancı. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Malı ve kazancı onun iki eli. İki eli olmasa benim için insan olsun diye yarattığım Ebu Leheb'imi bu iki eli şeytanın aleti etti. Evet, o iki eli kurusun da Ebu Leheb kula kul olmasın, egosuna kul olmasın, benliğine kul olmasın, nefsine kul olmasın, bana kul olsun. Bana kul olsun ki kurumasın, kendi kurumasın. Malı kurusun, kazancı kurusun ama kendi kurumasın. Evet, sizi yoldan çıkaran şey kurursa yoldan çıkmazsınız. Eğer sizi yoldan çıkaran şey makamsa makamınız gitsin. Ama siz elden gitmeyin. Paranızsa paranız gitsin ama siz elden gitmeyin. Mevkinizse mevkiniz gitsin ama siz elden gitmeyin. Egonuzsa egonuz gitsin ama siz elden gitmeyin. Siz elde kalın bari. Onun için el emek demektir.
Emek tırnak içinde Allah'tan başka kutsal yoktur. Bu gerçek hiç unutulmadan ki El-Kuddus ismine, Esma-i Hüsna'mdaki El-Kuddus ismine sık sık başvurmanızı rica ediyorum. Lütfen elinde Esma-i Hüsna olan El-Kuddus ismini ara sıra okusun. Kutsallık Allah'a hastır. Ama bunları mecazen kullanıyorum ben de. Çünkü başka türlü dili kullanamıyoruz. Bazen bazı kelimelerin yaptığı güçlü kelimelerin vurgusunu başka kelimelerle sağlayamıyoruz. Emek kutsaldır, evet.